Selamlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ranked'da VYSE oynuyoruz. Bunun nedeni yorumlarda çoğu kişi VYSE'ı çok güçlü bulmamış. Tamam, belki çok güçlü değildir ki bence çok güçlü. Kesinlikle saldırıda ve savunmada çok iş yapıyor. Eğer Spike'ı kurarsanız saldırıda post plant'te flash'ı, C skill'i, duvarı inanılmaz iyi. Savunmada zaten söylememe gerek yok. Tamamen takımın yararına olan bir ajan. Bu ön yargıları kıracağım bu videoda. Maçımıza başlamadan önce bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup video bir like bırakmayı unutmayın. İstediğiniz özel ajanlar varsa da yorumlarda belirtin ki bir sonraki videolarda onları oynayayım. Çok uzatmak istemiyorum. Şimdi videomuz başlasın. Arkadaşlar bana bir türlü bu oyunda smoke kalmıyor.
Paramparça olacaklar. Şimdi bekliyorum. Flash yerleştirildi.
Smoke attı. Kapıyı kırarsa söyleyin, smoke atarım.
Kapı açık.
VYSE double'ına duruyorum. Kankam dikkat et. Ha güzel güzel, daha güzel.
Dikenler canlandı.
Dikkat et. VYSE dikkat et.
Gereksiz. Flash kör edemeyeceğim. Yazık.
Ayakta kalan son oyun.
İkisi de orada kanka.
Gekko ile bana yazar ya.
Lan geliyor geliyor tekrar bura.
Fake olabilir mi?
Olabilir.
Yani daha girmedi şu an. Ama gene de Gekko bırakmasana Gekko kanka, bende kal.
Bak oğlum.
Flash yer henüz hazır.
Spike A'da düştü.
Dikenler canlandı. Önemsiz.
Smoke'tan çıktı vurdu yine.
Yetersiz. Ultim hazır.
Spike bende. Kanka piklemesenize. Bir elbow.
Clove en son middeydi. Clove en son middeydi. Infosu yok.
Bir düşman kaldı.
Elbow.
I'm last main.
Kanka sabır ya Rabbim ya.
Gidiyordu valla.
Yok yok.
Paramparça olacaklar. Dikenler canlandı.
Bir tane daha smoke çıktı.
Sikeyim ananı kanka.
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Burada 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 burada. Burada. Eline sağlık.
Nice.
Hak ettiğimi alacağım.
Bunlar sevdi ya smoke, fark ettim ben. Girdim direkt smoke içine.
Flash yerleştirin. Parlatıyorum.
VYSE'da Cypher niye hiç konuşmuyor?
Konuşuyor mu oğlum?
Evet konuşuyor oğlum. Cyber hiç konuşmuyor.
Ha, dur, sıkıntı yok ya. Operatörüm ben.
Ultim var. Ultim var. B'ye gelirlerse söyle basacağım.
Dikenleri yerleştiriyorum.
Mid OP.
Mid.
Kıpırdama.
Bak mı?
İkisi de midde, ikisi de midde.
Nice, OP ile düştü. Yo yo, OP var onda.
Tamam bekle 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 bekle, ben bir de alacağım.
Sağlı sollu.
Kanka ultini basarsın VYSE.
Ha, gerek yok be.
Lan hayır.
Atma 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 atma,
Cyber gel lan.
Spike yerleştirildi.
Gekko'nun ultisi var. Tutarsa atma.
Çok iyi.
80 96.
Bir düşman kaldı.
96 7.
Nice, o da sağdaydı, ulti yediydi.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Nerede kaçtın?
Ah be, Sova'yı vursaydın almıştı beni.
Yetenek.
Ananı götünden s**eyim ya. Operatör oradan bakıyor ya. Lan mit var, mit var.
Geliyorlar var lan.
Silahları benim.
Side.
Spike yerleştirildi.
Çıkın çıkın. Adamda klasik var. Çok iyi ulti lan VYSE. Mid'e smoke at. Ay main'e smoke at.
OP mid main. 120 Claw.
Bir düşman kaldı.
120.
Ha ölmüş lan.
Ölmedi.
<laughs> Eyvallah başım eyvallah.
Elinize sağlık takım.
Onun ultisi ne güzelmiş ya öyle. O Chamber'ın ultisini şey yapmıyor değil mi?
Dikenleri yerleştiriyorum.
Bozmuyor.
Yok.
Bunları bozmuyor.
Kör etme hazır.
Ya koyacağım artık ya.
Smoke var mı buraya?
Attım vurdu.
Dikenler aktif.
Körüm var bakmasana.
Kör edici. Bana
Girdi.
Ah 78 jet.
Main bir
2 body jet 2 body.
Sağın Gekko.
Ayakta kalan son oyun.
atmasaydın keşke.
Mid.
Önde.
Gekko hep o smoke'a giriyorlar.
Mid var hala.
Dikenler aktif.
Tam base gelmiş oğlum.
Çok yazık.
OP var Chamber.
City var.
Ayakta kalan son oyun.
Buna koyayım ya. Bu ne ya?
Ah be Cypher'ım.
Bu yarının
A var.
Aa.
Smoke var mı?
Elbow'da atayım mı?
Olur.
Parlatıyor. Tam isabet. Dikenler aktif. Flash tuzağı yok edildi.
Spike A'da düştü.
Elbow var.
O info.
Elbow galiba.
VYSE bir daha konuşsana.
Alo.
Böyle kızıl biri var YouTube'da.
Kızıl değilim. <laughs>
O zaman saçını boyattın mı hiç?
YouTube'da mısın?
Evet çok kez.
YouTube'da mısın?
İsmin neydi ya? Bir ismini söylesene, YouTube ismini.
<laughs> Söylesene.
Var ya.
Ha ha. Bak önceden de oyuna gelmiştik biz seninle.
Doğrudur valla. Kanka bence hemen girmeyelim
Evet ya.
Atıyorum.
ya.
Atıyorum smoke'ları.
Kör etme hazır. Kör edecek.
Smoke'tan tek at aynen.
Duvar beklemede. Paramparça olacaklar. Dikenler aktif. Dikenleri yerleştiriyorum. Kör edici. Bana müsaade. Dikenler canlandı.
İşaretlesene.
Çekmeseniz oğlum.
Kanka. Of.
Kör etme hazır.
2 var 2.
Henüz hazır değil.
Yakın.
Geber. Duvar tuzağı hazır. Dikenleri yerleştiriyorum. Paramparça olacaklar.
Bekle oraya alırsan ben buraya yakından pompalı pustum.
Ya burada Vandal'ım vardı.
Nerede o? Tam info var mı?
İsmini unuttum şurada işte.
Mid de mid.
Sıkıştı sıkıştı. Bravo.
Bu da sonuncu.
Kanka side'a girerken smoke buraya attığım zaman backside'de adamlara vermiş oluyoruz. Bence buraya atmam daha iyi smoke.
Burayı alacak çarımız yok ama.
Ama çok fazla pik atıyorlar.
Gel A'ya ulti basayım kanka.
A'ya gidelim gelin. Bizim Gekko'yu kimse dinlemiyor yani. Ben de söyleyeyim de gidelim bari.
Direkt sağ yakına flash atsana şuraya.
Solo ben kör edim. Sağda Gekko atsın. Gekko ulti atacak.
Basacağım ulti ulti.
Ama piklerse öldürür ki birimizi.
Kendi kaderimin efendisiyim.
Bak ne olur ne olmaz at sen ya. Ben şuraya cross koyacağım.
Ki buradan atacağım lan zaten.
Kör etme hazır.
Sola bak.
Henüz hazır değil.
Nasıl öldü la bu? Bak smoke.
Paramparça olacaklar.
Niye 2 lurk var Eko elle? Adamlar Eko.
Dikenler canlandı.
Birim.
Silah koruyorum ben şu an.
Duvar beklemede.
Allah belanı vermesin senin ya. Ya kanka arkada bir şeyle uğraşıyordum pardon.
Arka arka. Atsana ultini.
Bir tane daha var.
İkisi de middeydi en son. Arka gelecek.
Slow devre dışı.
Bu da arkadan. Bekle bekle. Bıçak bıçak bıçak.
O da arka, o da arka.
Yemedi.
Yemedi.
Dodge'ladı.
Kör etme hazır. Henüz hazır değil.
At kanka. Çok...
Kanka yine satıyordunuz ha.
Yok yok. <laughs>
Gidiyorlar iki lurk atıyorlar midde. Biri ölüyor, diğeri de silah kuruyorum diyor.
Aynı şekilde flash oraya at, ben ultimle koşayım. Cypher istesene silah. Cypher! Yok ya bu a**ına milletine iyilik yaramıyor ya.
Kime bir şeyler diyeyim?
Hiçbir eleman.
Mute mi attı, ne yaptı
İşte bırakın yarım
Birim bari sana
anlamıyorum ki.
oynasın.
atsaydık amına koyayım.
Smoke atayım mı?
At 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 at.
Flaş yerleştiriyorum.
At sağ yakına flash at.
Sol var.
Attım.
Varaya çık çık varaya. Nice.
Nafile.
Üstün bir tane daha var.
Duvar tuzağı hazır. Dikenleri yerleştiriyorum.
Bir var.
Paramparça olacaklar. Dikenler aktif. Kıpırdama.
Nice.
Ultim silahları benim.
Ulti basıyor bizimki.
Dikenler canlandı.
City. Zaman kazanalım. City aldım.
Yapışıyorum ya.
City var. 1. 2.
Bekle.
Bir düşman kaldı.
Pikleme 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 dur.
Ayakta kalan
Ay, bir can bir can.
127. Al bu eli. Nice.
<laughs>
Of, 127 vurdum adamı.
İyi de can çekme.
İkisi de ultiyi yemiş bu arada. Bayağı iyi bir zaman kazandık.
Birim istesene.
Cypher silah
Bekleniyor para.
Steklenmesin diye.
istesene Cypher.
Duymuyor herhalde.
VYSE yayında mısın şu an?
Birim senin ultiye gerek yok.
Yok. Videodayım.
Ne videosu kanka VYSE ile Radiant'a doğru mu?
Taşıdım videosu.
<laughs>
Evet.
VYSE ile o Cyber'ı taşıyorum.
Oğlum niye sövüyorsun lan adamı?
Dinleniyorum kanka, tilt oluyorum.
Bence doğru yapıyor.
Dur dur bekle.
Önemsiz.
Atayım mı?
Burada Sova.
Çok iyisin.
Flaş yerleştiriyor. Henüz hazır değil. Dikenleri yerleştiriyorum.
Helal.
Dikenler aktif.
Aa.
Mid'de biri, biri de B'de.
Sat amına koyayım, satmayın.
Satmayın da.
Duvar beklemede.
Geri geldim. Gelsenize biri benimle oynasın.
Arka var galiba.
Yine aldım ben bunu.
Çıktım.
Gel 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 yanıma gel.
Nerede lan?
Körüm var. Bence burada. Helal takım.
Smoke çocuğun bekleyişe bak ya.
Biraz ejder oynamak istiyorum.
İlk defa karşı cinsin böyle taşıdığını görüyorum. Geliyor 4.17, 4.18, 5.21, 5.23.
Bir şey söyleyeyim mi?
Allah helal olsun.
Bana da 4 vuran erkekler geliyor. Bence cinsiyetle alakası yok.
<laughs> Koşalım o zaman, at ultini.
Atıyorum.
Ultim yok ki.
Silahları benim.
Kurdur kanka.
Duvar beklemede.
Gelsene birim. Mollilerini oyna.
Paramparça olacaklar.
Allah belanı.
Geri çık, ulti var, molly var, her şey var.
Dikenleri yerleştiriyorum.
Arka gelemez.
Burada 57 50 50.
Şuraya götürsene. Oh be.
Bir şey beceremiyorum.
GG.
Elinize sağlık.
saldıranlar.
İyi akşamlar.
Elinize sağlık. VYSE'la taşıdım. <laughs> VYSE'la takımımı taşıdım. Daha bu kız ne yapsın? Gördünüz mü? Oğlum çok iyi çar ya. Vallahi çok iyi çar. Kim yaptıysa, hangi Riot çalışanı yaptıysa eline sağlık. Chamber bu kadar güçsüzleşmişken Cypher, Killjoy ve VYSE kalıyor geriye. Sage'i saymıyorum zaten. Kimse almıyor Sentinel niyetine onu. Çift Sentinel yapabilirsiniz. Eğer saldırıda Spike'ı kurarsanız da post plant'te de çok iş yapıyor. Yani karakter genel olarak çok güzel bence. Umarım sizin için eğlenceli bir video olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.